Herkese selam, ben Resul. Bu videomla Squad Busters'ın 9. bölümüyle sizlerleyim. Bu videomda ne yapacağız diye sorarsanız, evet ne yapacağız diye soruyorsunuz tabii ki de ne yapacağız? Bu videoda Dynamike açacağız. Bu arada ben bugün bayağı bir görev yaptım. Bir tane görevim kaldı. Size şimdi şunu soracağım. Ben bu videoda Dynamike açacağım. Fakat oyun bir gün sonra kapalı betadan kapatılacak ve bizim hesaplarımız silinecek. Silinmeden önce ben iki tane daha video konusu buldum. Bunları size çekeyim mi? Yani eğer ki çek derseniz şöyle video konularım var. Şurada görmüş olduğunuz gibi Chica'nın 1000 tane ticket'ı olan kostümü var. Bunu alacağım. Ve bununla birlikte marketten bu iki kostümden birini alacağım. Şimdi karar veremem. Bu iki kostümden birini daha alacağım. Yani iki kostümlük gameplay videom daha var. Bunları sunayım mı size? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Nasıl alacağım diye soruyorsunuz. Bayağı görev yaptığım için elması açtım, şunu açtım. Ticket'e kadar geldim. Eğer ki bu görevi de yaparsam 3000'e ulaşıyor ve ticket'ı açabiliyorum. Bunun sayesinde de iki görevi yapmış olacağım. Şimdi maçı kazanıp Dynamike açalım ve bakalım nasıl bir oynayışa sahip, Brawl Stars'taki ile aynı mı? Evet, ilk maça geçtik. Bize bu seçenekleri verdi. Yani Barbara en mantıklısı ilk başta başlamak için. Bu arada tam da oynarken ben görevimi de arada kaynatmayayım. Görevi de halledeyim. Görevim Speed Stars diye şu karakterler. Tavuk bir de domuz binicisini alırsam 15 kere görevi tamamlayacakmışım. Ben 2-3 kere aldım. Yani ben devam edeceğim onları almaya ki daha hızlı bir şekilde görevi bitireyim. Abi Shelly'yi alayım ve şu adamı tokatlayalım. Gel lan. Oha. Han ne yapıyor öyle? Sağ sol yapıp duruyor. Han. Belki Türktür. Sanmıyorum da. Aa şu Havkey şey. İçerik üreticisi. Supercell'de. Sunucuda görmüştüm. Abi Han'ı alsak çok tatlı olacak. Han öldü orada herhalde. Han GG. 10. Aha öldü adam. Çok güzel. Ben onun bütün loot'unu aldım. Kaçıyorum şimdi buradan. Leşini topladık. Burada kutuyu açalım. Abi çok saçma karakter tercihleri yaptırıyor bana. Ben ne yapayım? El Primo 2 level 3 level. Gereksiz. Evet, yukarıda bir tane adam var. Ve şu an oyunda birinciyiz. 4 tane elmasla birlikte. Bakalım oyunun sonunda kaçıncı olarak bitireceğiz. Sonra Dynamike açacağız. Bakalım Brawl Stars'taki ile aynı özelliklere falan mı sahip? Yoksa değişik bir faktörlere sahip mi? Bunu birlikte göreceğiz. Siz zaten ne videosuydu? Domuz binicisi videosunda söylemiştiniz. Abi Dynamike'ı da al, onu da merak ediyoruz diye. Dynamike'ı da alacağız. Yani ben oyundaki bütün karakterleri almış gibi bir şey oldu zaten. 2-3 tane karakter alamadım. Şifacı, Nita, bir de şey var. Boom Beach'teki bir tane karakter var o. Onun dışındaki bütün karakterleri topladım.
Yani ben oyunu bitirdim oyun çıkmadan, öyle diyebilirim. Şurada bir kavga var. Baya 3 takım da buradaydı. Slow bas. Abi şunu alır mıyız? Knizia. Aldık, çok temiz. Hemen bir tane daha kutu aç. Shelly. Şu iskeletleri alırsak yukarıdaki adamı alırım. Bak şuradaki. Lando. Lando buraya gel. Lando. Gel buraya. Ölümü tat. Buraya gel. Abi Shelly kaldı bir tek. Gel buraya. Ya gaç tanısını satayım. Neyse şu robotu hemen serice alalım. Aşağıdaki boss'u da alacağım. Aldık onu da, aldık onu da, aldık onu da. Abi adamın goblin var, onu da aldık. Çok temiz. 3-4 tane kill aldık. Bu maç yargıda atıyoruz yine. Aşağıda bir tane kutu gösteriyor. Aşağı doğru bir speed bastım. Şuradaki adamı da tokatladık. Ama o kutumu çaldı. Ben de onu öldürdüm. Öldürmekle cezalandırdım onu. Şuradaki boost'u indirelim. Hadi be. <laughs> Oğlum oyun çok kolay lan şu an. Yani bütün her şeyi yapabiliyorum şu an oyunda. Tokatlıyorum milleti. Ben kaç? 4-5 tane adam kesmişimdir herhalde. Şimdi boğuyu alalım. Ya aslında görev karakterlerini almaya çalışacağım da sunmuyor ki bana. Şuradaki Kangstaron mu? Öyle bir şey var. Şu adamı da alırsak çok güzel olur. Kangatron. Oğlum ben kaç kişi aldım bu maçta? Hatta iki tane de kutu açabiliyorum. Şu anahtarı görüyor musunuz mu? İki tane kutu açabiliyorsun dedi. Bir tane kaldı. Oha kaç karakter var lan maçımda? Yuh. Bir tane daha seçtim. Abi 3 al sayamıyorum. Vallahi sayamıyorum, dur sayayım. 3, 6, 9, 10 tane karakterim var. Ve şu an oyunda hala 3 kişi var. Bunları kesersem bir tane daha açabileceğim. Kes abi, kes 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 kes. Kes. 11 tane kutu. 11. Ama Medic alalım. Biraz değişik bir karakter olsun. 75 tane elmas. Abi çok güzel. Valla 11 tane karakterim falan var. Şuraya eleman kaçmasaydı. Gel. Gel. Kesin şunu. Ya git ya. Bir 5-10 saniye daha verseydi 12 karakterde tamamlayacaktık. Şimdi Dynamike'ı açalım. Evet, Dynamike'ı açalım temizinden. Nerede o? Dayı Namık. Dayı Namık. Buraya gel Dayı Namık. Evet. Şimdi Dayı Namık abimizi alacağız. Şu adını bile bilmediğim şeyi açacağız şimdi. Şimdi Dynamike'ı açalım. Evet. Dayı Namık abimiz böyle dinamitleri fırlattı. Ben de ekran görüntüsünü aldım. Çok güzel. Bakalım Dynamike abi kaç? 95 hasar ne? Oha çok az. Ama levelinden de olabilir. Level basabileceğim bir şey yok ki. Yok, hiçbir şeyim yok.
Maalesef bir level deneyeceğiz. Başlayalım. Evet, maçı buldu. Eğer ki bana Dynamike önermezse seçimlerde değişiklik yapacağım. O değişik hakları falan veriyor ya, değiştirme. Yani bari oyun bitmeden kullanayım onları da. Belki bir işe yarar, ne bileyim. Dynamike abimize oynarız. Aa, Dynamike'ı verdi. Abi <laughs> koşuşa bak lan. Aşırı komik. Oğlum çok tatlı. Ama aşırı da komik. Bak böyle böyle bir tane dinamit atıyor sanırım ya da iki, pek anlamadım. Bir dakika. Yok yok, bir tane atıyor sanırım. Gördüğüm üzere bir tane atıyor. Ve 95 hasar veriyor. Şöyle ileri doğru atıyor. Aa, ama attığında şey de oluyor. 2-3 kişiyi de değebiliyor. Bayağı iyi. Ultisi de sanırım o büyük dinamiti atıyordur yani mantıken diye düşünüyorum. Abi bence güzel. Sonuçta atıcı karakterin olması değişik oldu bu oyuna. Mesela atıcı hiçbir karakter yoktu. Bir tane de Dayı Namık alalım. Dayı Namık. Evet. İki tane Dayı Namık, iki tane de Colt var. Dayı Namık. O Tonera, Tonera. Adam 12 tane zümrüt yapmış. Güzel. Hayır, Dayı Namık ölüyor. Ölmesin Dayı Namık. Ölme. 500'de canı var. Yani canı bence ideal. Ama hasarı evet bir level olduğu için biraz az buldum. Belki ne bileyim 5 level olsaydı hasarı 250, 300'e çıkabilirdi. Şu Goblin'i kestiğimizde bize bir sürü altın ve zümrüt veriyor bu arada. Dayı Namık kes. Helal. Bir tane daha Dayı Namık. <laughs> 3 tane Dynamike var. Çok güzel. Dinamitleri görüyorsunuz zaten. Pat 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 diye fırlatıyor. Kral ya. Abi şurada elmas var lan. Niye bıraktınız? Manyaklar. Oha. Abi. Hayır. Dayı Namık öldü. Hayır. Şerefsiz. Dayı Namık'ı keser. Oğlum hızım bitti bu arada. Hayır. Hayır. Dayı Namık'ın intikamını alacağız. Hayır. Abi adam sırf ismimde YouTube var diye bana saldırdı. Ya. Dayı Namık'ın intikamını alamadık ya. Dördüncü olduk. Diğer bir maçta görüşmek üzere. Evet, üçüncü maçı buldu. B ile başlamak istedim. 5 level maxlamıştık zaten önceki videoda hatırlarsanız. Bayağı güçlü oldu. Güçlü hasar veriyor. Yani tak tak, bu kadar basit. Hog Rider bu kutuya 4 atıyordu hatırlarsanız. 3 levelde bir de. Dayı Namık daha iyi. Şimdi değiştireceğim şuradan. Evet. Dayı Namık verdi. Dayı Namık. Çok güzel. Şimdi bakalım Dayı Namık abimiz bunları kaç atıyor? Yani %25 ya da 35 civarı falan vurdu. Bir level olmasına rağmen bence güzel. Çok da kötü değil. Bakın. Yani bu robota bayağı az vuruyor, fark ettim de. Şurada bu arada loot var. Hiç bırakmam. Hiç. Abi.
Şu Goblin salsaydınız. Medic öl lan. Bu arada atıyor ya mermileri. Bazıları değmiyor. <laughs> Değmemesi kötü olmuş. Max aldım. Max'te bayağıdır oynamıyorum. Oyun Max'i bana hiç vermiyor. Şu gizemli karakterin hiçbirini, hepsini çok az veriyor. Yani niye bilmiyorum ama tam gizemli falan filan da bence biraz daha vermesi lazım. Sonuçta Barbar Kral, Cadı falan hiç oynayamıyorum bunlarla. Yani ne diyeyim, 5 maçta bir falan veriyor. Oran kurarsak o şekilde veriyor. Şimdi şu robotları bir alalım. Namık abimiz mayınları fırlatıyor. Güzel. Bir tane de elmas çıktı. Temiz. Bu maçta sanırım birinci olabilir miyiz diyeceğim de. Hasar karakterimiz hiç yok. Yani bir tane Shelly gelse tokatlayacak bizi. Yani o yüzden bir şey demeyeceğim şu an birincilik için. Yeni karakter ne verdi? Colt alayım, biraz hasar olsun. Şu Harry. Harry buraya gel. Harry Potter. Harry Potter öl. Harry Potter. Harry Potter'ı da kestik beyler. Çok güzel. Şu robot. Robot abim. Robot abim dönüyor böyle. Döndüm Mevlana gibi. Neyse. Oğlum hayır hayır hayır. Şarkı bir anda aklıma kalıcı bağımlılık yaptı. Şimdi şey diyecektim. Sağ elimi... Neyse, sesim çok fazla iyi olmadığı için devamını getirmeyeceğim ama şu an içimde onu söylüyorum. Şu an belki sizin de aklınıza gelmiştir. Hani sol elimi kaldırdım. Neyse. Oğlum söylemeden duramıyorum. Bağımlılık yaptı. Neyse, şu küçük robotu da kestik. Şu an hala içimde Mevlana şarkısının... Yok, şarkı değil. Neydi lan? Mevlana. Türkü de değil. Kafam error verdi. Bir dakika, ben konuşmayacağım şu an. Boş ver, konuşmayı istemiyorum. Şimdi Sauron. Sauron. GG. GG. Şimdi şurada bir tane anahtar verdi bize. Anahtarla birlikte yeni bir tane karakter açtık. Çok temiz. Yeni bir tane. Abi şu adamla bir kavga. Oğlum herkesi kesiyoruz lan. Dynamike abim uğurlu çıktı. Herkesi tokatlıyoruz valla. Ne verdi? Dayı Namık vermedi. Vermedi valla. Şu an 48 tane elmasla birinciliği koruyoruz bu arada. Şu adını asla okuyamayacağım bir arkadaş var. Mokajo. Yok, Mokajo. Evet, yani çok da okumamazlık değilmiş. Bakalım rekor kaç yapabileceğiz? 61, 65 tane şu an zümrüt var. Bekliyoruz ortanın patlamasını. Patlarsa kaç çıkacak? Tahminim 74 diyorum. Az önceki maç 75 yapmıştık sanırım. 69, hadi patla.
Evet, patladı. 77'ye çıktık. Güzel. 77 tane elmasımız var. Şu elemanları kesersek 78. Abi şu robotu kes. En az 85'i var. Oğlum orada dünya rekoru 95 lan. Ya abi 10 saniye ver. Şu robottan 11 tane falan veriyor. Diğer adamını alsaydım çok temiz dünya rekorunu <laughs> almış oluyordum da. Başaramadık abi. Abi bence Dynamike yani güzel bir karakter. Yani bir kötü tarafını görmedim Namık abinin. Şimdi burada 3000 tane altını alalım. Ve günlük limiti doldurmuş zaten, başka bir gün kalmadı oyuna. 10.000 tane altınım var. Max olmayan karakter hangisi var? Abi tavuğu maxla. Zaten bir sonraki videoda bunu kullanabilirim. Sonra barbar o olmuyor. Magic kaç level oldu? 3 level oldu. Zaten hiç oynamadım. Hiç oynamadığım tek karakter Magic. Hiç sevmiyorum kendisini. Evet, bu videoda bu şekildeydi. Bu videomda Dynamike'ı aldık ve güzel bir gameplay yaptık. İki maçta da birinci olduk. Ya da yok pardon. Evet, iki maçta birinci olup diğer maçta da dördüncü olmuştuk diye hatırlıyorum. Yani güzel bir gameplay yaptık. Şuradaki görmüş olduğunuz Dayı Namık abiyle. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.